Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizler Diyarbakır'dan kesitler izlerken biz de sizlere Kur'an-ı Kerim'deki yer ve gök kelimelerinin tekillik ve çoğulluk durumlarına göre kaçar kez geçtiklerini ve bunun bize neyi anlattığını anlatmaya çalışacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'de yer ve gök kelimelerinin kaçar kez geçtiğini bir sıralama yaparak anlatalım. Sadece tekil olarak sema yani gök kelimesi tek başına yetmiş bir kere geçmektedir. iki. Sadece tekil olarak erd yani yer kelimesi tek başına yüz otuz yedi kere geçmektedir. üç. Fil erdi ve la fis sema yani yer ve gök ya da bazı ayetlerde gök ve yer ikisi birlikte tekil halde yirmi beş kere geçmektedir. dört. Semavat yani gökler ya da seb'as semavat yani yedi gökler. Çoğul halde tek başına yedi ayette geçmektedir. Bunlar Rad ikide semavat yani gökler, Mü'minun seksen altıda seb'as semavat yani yedi gökler, Mü'min otuz yedide semavat, Fussilet on ikide seb'as semavat, Necm yirmi altıda semavat, Mülk üçte seb'as semavat ve Nuh on beşte seb'as semavat olarak geçmektedir. beş. Son olarak gökler ve yerler ikisi birlikte ama gök çoğul olarak yer ise tekil olarak yani semavat-i vel ard şeklinde yüz altmış üç kere geçmektedir. Sadece Talak suresi on iki, on ikide yedi kat gök ve bir o kadar da yerden yarattı şeklindeki ifadeyle yerin de yedi kat olduğundan bahsedilmektedir.
Bu anlattıklarımız Kur'an metnine göredir. Meallere göre değildir. Mesela bir ayette geçen sema kelimesi mealde gökler olarak çevrilmiş, halbuki sema tekildir. Gök olarak çevrilmeliydi. Bu kelime sayılarını meallerden değil, Kur'an'ın metninden çıkardık. Eğer mealden çıkarsaydık yanlış sayılar bulunurdu.
Neyse, sadede gelelim. Bunca ayette yer tabiri geçtiği halde bir ayette bile yer küre tabiri yoktur. Ama ne yazık ki en güvendiğimiz meallerde bile yer küre tabirini kullanmışlar. Haşa, sanki Allah eksik bırakmıştı, bırakmış da onlar tamamlamış. Haşa, sanki Allah yerin şeklini bilmiyormuş da onlar bu eksikliği tamamlamış. Haşa, sümme haşa, sanki Allah'ın kelimeleri yetmemiş de onlar tamamlamışlar. Oysa Allahu Teala Lokman suresi yirmi yedinci ayetinde şöyle buyuruyor. Mealen, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer yerde olan ağaçların hepsi kalem olsa ve büyük okyanustan sonra yedi deniz dahi mürekkep olsalar, Allahu Teala'nın sözlerini, sanatını ve nimetlerini yazmaktan kalemler tükenirdi. Allah'ın kelimeleri bitmezdi. Muhakkak Allahu Teala izzet sahibi ve üstündür. Onu hiçbir şey aciz etmez. Hakimdir. Hiçbir iş onun ilim ve hikmetinin dışına çık- çıkamaz. Dediği halde hangi ahmaklıkla böyle bir şeye cesaret etmişler? Gökler ve yer tabirinin yüz altmış üç kere birlikte kullanılması bize yerin ne kadar muazzam bir büyüklükte olduğunu göstergesidir. Yani bugünkü astronomi biliminin bize söylediği gibi kapkaranlık bir boşlukta sözde uzayın büyüklüğüne oranla bir Toz zerresi büyüklüğünde bile olmayan ve kasırgada savruluyormuş gibi nereye savrulduğu belli olmayan bir küre zeminde yaşamıyoruz. Tam tersine göklerle aynı büyüklükte ve muazzamlıkta olan sabit bir yeryüzünde yaşıyoruz.
Bu sabit yeryüzünün şeklini Allahu Teala Kur'an'da bize net bir şekilde açıklamıştır. Bu şekil düzlemsel bir yuvarlaktır. Bir dahaki videomuzda bunu ayetlerle açıklayacağız İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.